Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 5 kafalı TV man çizmeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Şimdi ilk önce kurşun kalemi alıyoruz elimize. Şimdi kağıda şöyle çubuk koyarak çiziyoruz. Ondan sonra bu çubuğu çizdikten sonra tekrar koyuyoruz. Şöyle aynı boyutta koymaya çalışınız. Şuradan başladık yine. Tamam. Bakın bacakları oldu şu anda. Şurada. Bacakları oldu. Şimdi de şeyini yapacağız vücudunu. Şöyle kemerini yapıyoruz şu an. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi şimdi yine devam edelim. Şimdi kemerini yine çizdik. Bir tane çizdik tabii ki de. Şöyle çizdik mi? Birazcık kısa video doldu ama bir şey olmaz. Arkadaşlar ben bu arada resim yapmayı çok seviyorum. Siz sevebilirsiniz. Ya, sadece birazcık güzel çizmemi seviyorum. Şöyle. Tamam. Bakın arkadaşlar şu an şuradan şeyler çıkacak. Şimdi burayı yaptık. Şöyle boyayacağız içine hafiften. Şöyle yan çeviriyoruz. Taşırmayın ki ilk önce kenarlarını boyayalım taşırmamak için. Kalın oluyor ya kenarları. O yüzden şimdi burayı boyuyoruz. O yüzden ilk önce kenarlarını boyayın yoksa taşar. Eğer keçeli boyayla yapıyorsanız. Arkadaşlar bu arada bakın burada simli kalem var. Şöyle göstereyim yakından. Eğer görünüyor mu? Bununla da şeylerini çiziyor, parıltılarını. Şöyle.
Şöyle arkadaşlar, şöyle göstereyim. Görebiliyor musunuz? Arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın. 5 kafalı demiştim bu arada. Unuttuysanız <laughs> eğer şimdi söyledim. <clears throat> Böyle 3 kafalı değil, 5 kafalı. Çok güzel yapıyorum değil mi arkadaşlar? Abi çok güzel yapıyorsunuz yazabilirsiniz yorumlara. İstediğiniz yazın, ne çekmemi istiyorsanız yazın yorumlara. Şöyle şey yapıyoruz. İçine boyuyoruz şimdi. Bunun içine boyayacağız. Neredeyse olmak üzere. Sadece boyaması kalacak. Ama aslında bu kara kalem çalışması ama yine de siz boyayabilirsiniz. Ben kara kalem çalışması yapmak istedim. Böyle boyadıktan sonra burayı da boyuyoruz içine. Neden boş kalsın canım? Burayı doldurduk. İsterseniz yukarısına böyle bir tane çizgi çekip buraya istediğiniz resmi çizebilirsiniz benden bakıp. Şöyle. Bir saattir yan tutuyorum neredeyse. Şöyle tamam. Ben şöyle bir tane çizgi çekeceğim şimdi. Şimdi ikinci resme geçtik. Şundan bir şey eksik kaldı mı? Tamam, şu kalmış. Şimdi ikinci resme geçiyoruz. Şöyle çizelim. Şununla. Ben şöyle çizeyim. Şu kadar uzun olsun bacağı çünkü bakın yer kalmadı. Şöyle.
Bir de şuna. Şöyle. Güzelce yapalım. Arkadaşlar bakın. Lütfen abone olun. Daha az takipçimiz var bizim. Yeni açıldı ya bizim kanalımız. Vücudunu yapalım şöyle. Şimdi kemerini yaptıktan sonra. Kemeri birazcık komik oldu bakın. Üçgen oldu neredeyse. Şimdi vücudunu yapalım. Arkadaşlar bu sürpriz olsun. Bunu söylemeyeceğim ne olduğunu. Yorumlara yazın. Bunun ne olduğunu. Anlayıp yorumlara yazın. Büyük değil ki kafası. Yani böyle dikdörtgen normalde. Şimdi içini boyayalım şunu. Arkadaşlar bu arada biz bu oyunları beğenmesek de ya da videolar işte. Yine de sizin için çekiyoruz abi ya. Çekeriz. Sorun değil. Şöyle. Eskisinden daha kötü çizmiş olabilirim. Ama yine de güzel çiziyorum bence. Böyle küçük olanları böyle yapıyoruz. Çünkü kenarlarında şey olunca bunun kadar oluyor. O yüzden küçük çiziyoruz. Böyle minik çizeceğim. Yuvarlakları yapayım. Şimdi buradaki yuvarlakları yapıyoruz. İki tane yuvarlak yapacağız. Tamam. İki tane. Bu bir. Bu da iki. Arkadaşlar bu arada bunları demiyorum. Bu üçünü. Bunlar da normal işte yuvarlak. İç dolu. Şöyle çizelim. Güzelce. Şimdi şu elini çizelim.
Burada bitirelim arkadaşlar. Haydi bay bay. Görüşürüz. Sevgiyle kalın. Bye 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 bye.